Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Benimle Çiz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Selamlar. Bu aralar nasıl gidiyor diye başlamak istedim videoya. Nasıl sorularımın cevaplarını <laughs> aşağıya yorum olarak bekliyorum. Bekliyor olacağım. Eğer yorum atarsanız bütün yorumları okuyor olacağım. Daha ikinci videomda. Ee, bana destek olursanız çok sevinirim. Daha çok çizim videosu istiyorsanız alt tarafta sayfama göz atıp videolarıma bakar, bakıp bana destek olursanız cidden çok sevinirim. Çizimde kalın <laughs> diyelim ve videomuza geçelim. Bu videomuzda ne yapacağız? Bu videomuzda ikili saç örgüsü yapacağız. İkili saç örgüsünü kara kalem şeklinde yapacağız. Renklerle yapmayacağız arkadaşlar. Eğer renkli şeyler istiyorsanız veya pastel boya geçişleri falan istiyorsanız e, sayfamda eğer istenilirse bunlara da yer vereceğim. O yüzden takipte kalın dediğim gibi. Videomuza geçelim. Bir kurşun kalem, bir adet silgi ve belki resim kalemi de ihtiyacımız görür. Arkadaşlar şu resim kalemi cidden çok güzel. Yani bunu kullanabilirsiniz çizimlerinizde. O zaman ikili kız örgümüze, saç örgümüze geçelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde çizmek zor olacağı için sayfamı şu şekilde döndüreceğim. Siz bir A dört kağıdına da çizebilirsiniz ama ben A dört kağıdının yarısını çizeceğim. A dört kağıdını yarıya ayırdım. Bir dakika. Evet, başlayalım arkadaşlar. Öncelikle ne yapacağız? Öncelikle şu şekilde bir <laughs> pardon. Şu şekilde bir dış temel hattımızı çizeceğiz. Şöyle bir şey olacağını düşünüyorum. Umarım gözüküyordur. Ben şimdi öylesine bir hat çiziyorum. Tabii o kadar fazla öylesine değil. Merak etmeyin. Şöyle. Aynen. Bakın şu şekilde bir şeyler çizebilirsiniz. Bir dakika. Ayarlayayım.
Gözüküyordur umarım. Bulanıklığı geçsin. Şu şekilde bir taslağımsı bir şeyler çizebilirsiniz. Nasıl başlayacağız? Öncelikle örüğün ilk bir kısmını çizerek başlayacağız. Bu çiz. Arkadaşlar mesela bu buradan geliyor. Şuradan bir şey getiriyor. Buradan başlayacak. Şimdi bu örgü konusunda iyiyim ama öyle abartılacak kadar değil. Şimdi öylesine şu şekilde bir şey çizebilirsiniz. Bunu birazdan böyle doğallaştıracağız zaten. Doğal bir görünüm vereceğiz buna birazdan. Bir dakika, şöyle şöyle çizerseniz daha doğal bir görünüme sahip olabilirsiniz. Ayrıca şunun kenarlarını daha böyle dışa doğru yaparsanız cidden harika olacağını umuyorum. Şu şekilde daha böyle kabarık ve güzel dursun diye. Evet, böyle demek istedim. Şimdi aynısını diğer tarafa da yapıyorum. Şöyle. Arkadaşlar kolaylık olsun diye bunu bunun aynısına bakıp bakıp çizebilirsiniz. Ama tabii ki de yönlerine dikkat etmeniz gerekiyor. Şu şekilde bu yön şurada şöyle olmuş. Mesela şu fazlalığı silelim. Evet. Şimdilik şöyle bir şey çizeceğim dediğim gibi. İlk başta şu şekilde ortası düz devam ediyoruz. Sonrasında bunu bir yani yapay şeyden çıkarıp biraz daha doğallaştırıyoruz. Daha kabartıyoruz ve şu şekilde Bu şekilde olabilir. Şu tarafa yatık da gidebilirsiniz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şimdi ben bunları düzenleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi tam bir şekline girdi. Şu şekilde üstünden bir şey e, geçtim. Şuraları biraz kabarttım ve küçük tokalar ekledim kenarlarına. Şimdi gölgelendirmeye geçiyoruz. Gölgelendirme için arkadaşlar başları şu kısımlar koyu olacak. Ve sizlere gösteriyorum. Bir dakika. Arkadaşlar bir de bu büyük bir şey ol, saç olduğu için biraz zorlayıcı oluyor. Şimdi size bir yaptığım küçük bir saç çizimini göstereceğim. Biraz kötüydü ama yani yine de bunu, bununla daha küçük olunca daha kolay çiziliyordu. Ayrıca şu kenarlarını yapmayı o zamanlar bilmiyordum. Geçen sene çizdiğim bir resimde aynı şekilde. Bakalım bunda nasıl olacak. Arkadaşlar mesela üst kısmı, bir dakika. Mesela üst kısmı, en üst kısmından bahsediyorum. Buralar daha iyi olacak. Şimdi biraz kötü duruyor olabilir. Renk geçişini tamam, tamamlamak için şöyle resim kalemiyle üstünden geçebilirsiniz. Her nasıl olursa olsun renk geçişi tamamlanacaktır. Ayrıca üstünde flash olduğu için çok fazla içine giriyor ve pek iyi gözükmüyor. Flashsız videoda olduğum için flashsız e, pardon yapamayabilirim. O yüzden bu şekilde devam edeceğim. Evet arkadaşlar, bir kısmın yarısını tamamlamış durumdayız. Şimdi en önemli kısımlara geçiyoruz. Ee, bu yarısından sonra buradan devam etmiyoruz. Alttan de- devam edeceğiz. Şu şekilde. Aynı koyuluğu bu altta da yaratacağız. Şöyle. Az önce biraz tersti. Büyük olduğu için biraz çizmesi zor oluyor. Eliniz tam alışamıyor. Mesela şunun da üstünden geçip arkadaşlar elinizle şöyle şöyle yayarsanız harika bir görüntü oluşuyor bu şekilde. Tabii bunları daha da düzgünleştireceğiz. Şimdi arasındaki geçişi sağlamak için üstünden şu şekilde çok acayip hafif çizgilerle geçiyoruz. Peki bunlar iyi olmadı. Bir elimle şey yapayım, yapayım mesela şu şekilde.
Şöyle geçiş yapacağız. Umarım oluyordur. Videoda da güzel duruyordur. Ben burayı da bir güzel ayarlayıp geliyorum. Arkadaşlar şu şekilde bir geçiş yaptım bu kısma. Aynı şeyi bu kısma da yapıp eğer bazı püf noktalar aklıma gelirse sizlere söyleyeceğim. Bu arada şu ortayı çok fazla e, benimki kadar gri yapmayın. Bakın silgiyi hale getirdim. Elim çünkü full şey oldu. İki elinizle tutup böyle böyle yapıp üstünden hafifçe kurşun kalemle geçerseniz daha iyi bir sonuç alırsınız. Arkadaşlar bir de şundan bahsetmek istiyorum. Eğer elinizle geçiş yaptıktan sonra bir kez şöyle göstereyim. Uçlu kalemle şu şekilde yapın. Çünkü kalem izlerinin belli olması gerekiyor şu şekilde. Gözüküyordur umarım. Kalem izlerinin belli olması gerekiyor ve daha böyle saç görüntüsü e, bulmamız gerekiyor. Umarım az önce ters değildir video. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada şunu söylemek istiyorum. Bunu yapmak cidden yani bana yani çok fazla değil de ba- e, bazı kişilere göre zaman alan bir şey. E, bu yüzden e, hızlandıramıyorum videoyu. Çünkü daha ikinci videom olduğu için pek fazla tecrübeli değilim. İkinci ya da üçüncü, yani hangisini önce atarım pek bilmem. Bir tane uygulama kullanıyorum ama onda hızlandırınca hep full bir video hızlanıyor. O yüzden pek fazla hızlandıramıyorum. Bazı yerleri kes, e, durduruyorum. Bu şekilde videoyu başlatıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, e, üst kısımları böyle oldu. Asıl olay aslında alt kısımlarında. Sizce geç, geçişleri güzel olmuş mu? Bence yani fena değil. Harika diyemem ama fena değil, yani kötü de diyemem. Ki şuralarını biraz daha beyaz yapsaydım harika olurdu. Ama maalesef elimden gel, gelen bu kadardı. Şimdi size asıl buraları göstereceğim. Çok detaylı bir şekilde. Bu şekilde üstünden geçtim ve sizlere e, bu alt kısım, örük kısımlarını, asıl olayı anlatıyorum açıklayıcı bir şekilde. Şimdi arkadaşlar bunların buralarına başlarken şu kenarlardan başlamanız gerekiyor. Kenarlardan bu şekilde çizimler yapacaksınız. Ve ayrıca bu alt taraftan da Yapa yapa ortaya kadar geleceksiniz. Ve aradaki iletişimi birkaç çizikle ve birkaç parmak hareketiyle sağlayacaksınız. <laughs> Pardon. İşte emek <laughs> görüyorsunuz arkadaşlar. Bu görüntü için özür diliyorum ama gerçekten bunu göstermek zorundaydım. Şu şekilde oluyor. Kenarlarını da mesela daha güzel bir geçiş istiyorsak bunun üst, bunun üstünden geçince daha doğal duruyor. Bakın dolduruyor ya biraz. Dolduruyor ve yumuşak dolduruyor. O yüzden daha doğal duruyor. Şimdi pardon bir dakika. Şurayı da yapalım mesela sizler için. Arkadaşlar bu arada diğer videolarıma rağmen bugün kamera tutumumun çok iyi olduğunu düşünüyorum. Elim biraz ağrıyor ama değer mi? Değer. Şimdi aynı şekilde şuraları da koyulaştırıyoruz. Bu şekilde. Ta ki geliyoruz ortaya kadar. Ve ortada şöyle dümdüz değil de böyle yatay hareketlerle, şu şekilde hareketlerle arasındaki şeyi sağlıyoruz. Mesela bunun geçişi gerçekten güzel olmadı. Yani cidden güzel olmadı. Oldu diyemem. Ne yapalım? Şu arasındakilere hafiften üstten üstten siliyoruz. Ve şu şekilde daha şuraları da biraz üstten üstten. Bu yumuşak doldurduğu için arkadaşlar geçişler güzel oluyor. Evet, bu şekilde oluyor geçişlerimiz. Cidden böyle kara kalem yapmaya çalışmasını yapmayı çok seviyorum. Sizler de seviyorsanız beğenmeyi, beğenmeyi unutmayın. Şimdi ben iki tarafı da bunların iki örüğünü de bitirip geliyorum. Şuraları da beraber yapacağız. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk kısım bitti. İkinciye de devam ediyoruz. Arkadaşlar buraları da tam olarak hazırladık. Ama ben şöyle bir şey de yapmak istiyorum.
Şu şekilde daha güzel, daha dolgun dursun diye üstünden bu kalemle geçeceğim. Pek fark edecek mi bilmiyorum ama hafif renk veriyor böyle hafiften boyadığımızda ve daha dolgun gözüküyor. Yani yapmam pek fazla uzun sürmedi. Şuraları yapmam on dakikadan fazla oldu <laughs> herhalde. on dakika veya on dakikadan fazlaydı. Pek hatırlamıyorum. Bu şekilde oldu. Harika oldu. Şimdi buraları nasıl yapacağım onu göstereceğim sizlere. Videom biraz uzun olacak. Kusura, kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar toka olarak ben tokanın şurasına şöyle çizikler atacağım. Çizikleri bastırarak atayım mı? Evet, aynen öyle yapayım. Ve yine gölgelendirme <laughs> olmazsa olmazımız. Koyudan böyle hafif hafif açıya doğru gideceğim. Umarım gözüküyordur. Şimdi bunun da üstünden geçiyorum. Aynısını buraya da yapıyorum. Koyudan hafif hafif açığa, koyudan açığa. Şimdi bunun üstünden geçiyorum. Tık. <laughs> Evet, şimdi arkadaşlar kuyruk diyelim. Kalan kısımlarımıza geçiyoruz. Evet, bunu da aynı mantıkla yapacağız. Koyuluk alttan, asıl koyuluk alttan gelecek ve tabii ki de çok iyi olmadı. Neden? Çünkü olmadı. Mesela arkadaşlar böyle hepsini yaptıktan sonra sonunda bir bakıyoruz ki çok fazla karalık var. Sin, silge, silgiyle böyle ucu ince ise eğer silginiz, silgiyle böyle ucundan geçebilirsiniz. Birazdan yapmayı deneyeceğim ben. Çünkü cidden böyle. Evet, anlaşılmıştır. Evet, gözükmüyor, pardon.
Aynı şekilde. Bir dakika. Ben yapıp geleyim. Arkadaşlar şuralara hafif bir aydınlık ekledim. Ama çok şey duruyor bazıları. Üstünden çok hafif geçiyorum şu şekilde. Aydınlık zaten bir daha dolgun durmasını ve daha gerçekçi durmasını sağlıyor. Şurayı biraz ovalleştireyim. Evet. Bu şekilde. Şimdi kenarlarını düzeltip geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere şu şekilde göstermek istedim ve ki dakika. Evet, şu şekilde umarım güzel duruyordur. Güzel bir ışık yakalamaya <laughs> çalışıyorum çünkü evet arkadaşlar burası harika. E, resmim bu şekilde oldu. Şöyle. Aynen <laughs> böyle. Böyle oldu arkadaşlar. Ee, sizce nasıl oldu yorumlara bekliyorum. Arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum ki ben bu resme on üzerinden dokuz buçuk veririm. Buçuk, buçuk puanı nereden kırdım? Şurayı çok fazla uzatmışım. Bu yüzden siz uzatmadan şuradan girseniz daha harika olur ya da şuralardan girseniz. Cidden bir çizgi bile çok fazla değişiklik gösterebiliyor. Neyse arkadaşlar, videomuz çok uzun oldu. Acayip uzun oldu. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zil tuşuna basıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Çizimle kalın. Hoşça kalın.